Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu önceden de oynuyordum zaten. Ne oldu? Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Evet, ben bu oyunu zaten önceden de oynuyordum. Gördüğünüz gibi hemen buldum maçı. 12 seviyeyim. Yani uzun zamandır bu arada zaten video atmıyordum. Biraz hastaydım. Korona değildim ama Allah'a şükür. Bugün sizlere Roger'ın oynayışını biraz size göstereceğim. Evet, Roger'ın oynayışını yaptık. Bakalım bir video kaydımız oluyor mu? Oluyor. Arkadaşlar, Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Yagizilgazöztekin.xx ya da Toys World. Onları da abone diyorum. Takip edebilirsiniz. Toys World'da oyuncak videoları paylaşıyorum. Ben koleksiyon yapıyorum. Bir de diğerinde de normal fotoğraf, yakışıklı pozlarımı <laughs> veriyorum. Neyse, hemen öncelikle oyunumuza başlayalım. Okey. Arkadaşlar, siz de beni eklemek isterseniz adım Yağız 123 Y büyük. Neyse. Hadi bakalım. Bu fiziksel saldırı. Tamam. Tamam, çok iyi. Ne oluyor? Hı. Mide aldım. İki mid oynanır mı bilmiyorum ama. Ya da ben aşağı gideyim. Sol aşağı gideyim, evet. ADC falan. LOL oynayan varsa da beni ekleyin. Adım Taksim Dayı 09. Havaki. Bottega Veneta. Aha, tamam. Bu adamı alırsak iyi, alamadık. İyi. Ben yardım ettim. Lan ama yuh yani, yuh. Tamam. Oh, oh. Kurta dönüşme vakit geldi. Ben buna da alırım. Tamam, nice. Daldık. Aldık. Alan kule vuruyormuş. Oğlum fark etmedim. Neyse. 1 1 1. Tamam. Neyse, tamam. İyi. Tamam, okey. Roger aslında kolay bir şey. Hero, char. Oo, anneannem mısır kokusu yapmış. Tamam, çok iyi. Mısır kokusu yapmış lan. Ben cümleme tüküreyim. Mısır yapmış. Çok güzel koktu ya. Neyse, hops. Tamam. Blue'yu da aldık. Blue muydu bu bilmiyorum. Neyse.
Bunu da atlayarak hemen seviye atlayalım. Yenilemeyi basalım. Basalım, bastık. Linç yemek istemiyorum. Evet, evet, evet. Tamam, 2'ye de verdik. 4 level olduk. Ha, bu bizim peşimize artık can mı veriyor? Ha, adam aşağıda. Seni hemen 2 dakikada biz keselim. Bir işe yaramıyorsun. Yarıyorum da çok az. En azından bize şey verirsin. Tamam. Abicim bu ne abi? Bu ne abi? Şaka mısın sen? Ama şaka mısın sen? Ayıp ya. Git buradan ya. Ya çok ayıp ya. Sen benim malikanemde ne arıyorsun ya? Ne arıyorsun? Çok ayıp. Dönüşelim. Şurada. Kuleye, ay minyonları. Ya benim önceliğim kule almak değil de minyon kasmak arkadaşlar. Farm yapmak. O yüzden yani ne bileyim. Ah be, alamadım o. Çalacaktım. Çalamadım. Ama ben bir şuradakini alayım. Tamam. Çok iyi. Bunu bir alalım. Sen bir gitme bir yere. Tamam. Nice. Oy, bunu da aldık. Çok iyi. Adam tam galiba base basıyordu. Gayet aldık. Okey. Nice. Çok iyi. Hızlandırma. Bas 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 bas. Kaç. Şurada mısınız? Tamam tamam. Hopspa. Merhaba. <laughs> Ama bak sen neden çaldın? Neyse. Ben de seni alırım artık. Yapacak bir şey yok. Tamam. 6 level olduk. Nice. Şunu hemen bir alalım. Çünkü kaç kill var? 4 kill. 2 asist. Tamam. Benim oynadığım karakter bu arada unutanlar varsa tekrar söyleyeyim. Roger. Roger. Tamam, fight mı yapıyor mu yapmıyor? Okey. Çok iyi. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi. Nice nice. Tamam. Buradan bir saldıracağız da. Neyse. İlk önce... Lan o nasıl bir şeydi ya? Abi çok kötüydüm. Çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum. Hadi artık. Tamam. Hop, ne haber bebeğim dedim. Böyle hemen 2 dakikada bir seni alır mıyım? Tamam hadi sal. <laughs> Şaka. Oy çok iyi çaldım. Çok iyi çalıştım. Nice. Nice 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 nice. Nice nice you nice you nice you. Çok iyi. Hemen buradan bunu da alalım. Alalım. Ah be, alamadık. Kule bende. Kule bende. Çok iyi. Tamam. Artık şu an bizi kimse alamaz dedim. Hızlandırma basıyorum. Bastım. Bastım. Hops. Aldım onu. Bunu da aldım. Çok iyi. Uy, beni kastırdınız oğlum. Ay ben kaçayım kaçayım kaçayım. Şuraya bir saklan. Çok iyi. Çok iyi. Uy. Beni kastırdınız oğlum. Artık benden geri dönüş yok yani. Şunu bir alalım. Bunu alır mıyız? Hadi artık. Tamam. Şunu bir hemen alalım. Uy geber. Özür dilerim bak. <laughs> Bilerek yapmadım. Tamam. Çok iyi. Şurada bir tane adamı hemen ben bir sıkıştırdım. Çok iyi. Kanka ne yapıyorsun kanka? Kanka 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 ya. Ya ayıp ya, ayıp ya. Ama neden çalıyorsun? Şero, Şero. Neyse. Şurada bir adam var. Onu gördüm. Onu ben bir alayım. Hello motherfucker. Hello. <laughs> Çok iyi. Oğlum oyun acayip eğlenceli arkadaşlar. İndirin lütfen, indirin oynayalım ya. Beni şu an kastırdılar. Ya bu oyun LoL'ün mobili gibi bir şey.
Sen neden gerizekalılık yaptın da kuleye öldün? Oğlum bak. Beni dinleyin. Beni dinleyin oğlum. Dinlemezseniz kötü olur demiştim. Bunu size demiştim, belirtmiştim. Kaç kişi aldım oğlum ya. 16'ya 1 oynuyorum. 16'ya 1'im oğlum. Tamam, beni kastırdılar artık. Bitti. Adamlar zaten anket verdi işte. Yenilmek istiyor musunuz? Evet, hayır. GG. Çok iyiydi. Şimdiye kadar en iyi. Helal. Çok teşekkürler. Tamam. Çok iyi oynadık arkadaşlar. Var mısınız bir kere daha? Video kaydı nasıl? Hadi bir kere daha girelim. Tamam. 5 dakikada bulur zaten. Ah, hemen buldum. Tamam. Sonra başka bir karakter oynayalım. Hadi şu deneme kartını yapalım. Bruno. Yok, bunu almayalım ya. Bu güzele benziyor. Bunu alalım. Oo, bunun kostümler de çok güzelmiş. Tamam. Friga zırhı. Ben bu karakterle iyi oynayacağımızı düşünüyorum. Umarım oynayabiliriz. Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz yorum <laughs> yazmayı unutmayın. Şimdi oha bu ne? Bir dakika, bunu bilmediğim için böyle yaptım, denedim. Öğrenmiş oldum. Tamam. Nice. Tamam. Galiba oynayamayacağız, zor bir karakter. Oo, ilk kill aldım. Çok iyi lan. Tamam, ilk kill aldım oğlum. Oo, ikinci kill'i de aldım. Şunlar ne işe? Adam üstüne atmayı denedim. Cidden abi bunlar ne işe yarıyor? Tamam, iyi. Abi.
Tamam. Aa, burada kaldım ya. Yapacak bir şey yoktu. Kaldım çünkü orada. Neyse, iyi oynadık. Tamam, 3'e 1'iz ya. Sıkıntı yok. Hemen 3 kill aldık yani dakikada. Tamam ya. Ben karakteri sevdim. Yani iş görür mü? İdare eder. Karakterin adını görmedim ilk başta. Tamam. Şuraya tamam. Oha! O kendine mi çekiyor? Anladığım kadarıyla. Tamam. Sen de benimsin. Ya karakter easy'ymiş yani açıkçası. Easy. Easy, easy. Tamam. Evet, bana çekti. Bunları alabiliyor muyuz? Ha, okey. Uy uy uy, ne yapıyorsunuz oğlum? Uy. Bunu da ben mi alacağım? Bunu da mı ben alacağım? Buraya gelin. Çekemedim ki. Gelme ya. Bir zahmet. Gelme. Oğlum çok kötü yaptım ya. Çok kötü yaptım. Oha. Aldık. Ben mi aldım? Kim aldı? Kim aldı lan o zaman o kill? Adam sen gel oğlum. Burada seni mi bekleyeceğim ben? Ha? Ne oldu? Come here. Okuttum bro. Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Rahat ol. Of, of, of. Ben kaç kill aldım? 6'da 1. Adamların hepsi çaldı. Şu Soneo. Cidden çalmış. Şu minyonları hemen buradan bir temizleyelim. Hı. Kanka çek. Bak çalma çalma.
Of of. Onu çok kötü attım ama olsun. Bunu da aldım, bunu da aldım. Gel babana. Babana gel, babana gel. Tamam. 3'te 3. Nice. Arkadaşlar ben karakteri çok sevdim. Ne yalan söyleyeyim. Şuraya atabilirim. Ben neden öyle bir şey yaptım? Şuradan bir canımızı alalım. Seni bir hemen şuradan bir alalım. Nice. Bunu alabilir miyim ki? Oh. Oy. Tamam. Yenilemeye basalım. Buradan gidelim. 10'a 1 oynuyoruz. Seni alır mıyım? Alamam. Oo, canım çok az kaldı. Hayır, hayır, hayır. Kaç. Kaç, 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 kaç. Orada bile kill alıyorum anasını satayım ya. Hayır, hayır, hayır. Orada bile kill aldım, orada bile kill aldım. Orada bile kill aldım. Hayır, hayır. Nice, nice, nice. 3'te 3, 3 kill aldım. 3 kill aldım oğlum. Of manyak. Manyak derecede video devamı nasıl? Tamam. Oğlum siz kimsiniz lan? Kime şekil şukul yapıyorsunuz oğlum? Of, vahşi derece. Vahşi bir şekil. Kim bu acaba? Acaba rakip yenilgiyi kabullendi. Evet. Oyun gayet iyi geçti. Çok iyiydi. Yine birinci ben oldum. Yine en iyi oynayanı bendim. Ben miydim? Evet bendim herhalde. Bunu aldığıma göre. Bakayım. Evet 16'ya 1 oynamışız. Tamam, çok iyi oynadık. Arkadaşlar bu tarz oyunlar çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın, yorumunuzu yazın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.